Sevdası yalnız bu vatan. Dağı taşı aşıp kalbinde atan şehitlik muştusudur benim Mehmed'im. Düşmanın kalleşi arkadan vurur. Sen atıl en öne, işte bak budur. Mübarek davadır ömründe sürur. Gör bak ne coşkundur benim Mehmed'im. Sinemiz secdelerde baş olur durur. Göklerde gelen müjde tek budur. Kaç bahar bekledin ruhunda gurur. Döner mi bu aşktan şanlı Mehmed'im? Döner mi bu aşktan şanlı Mehmed'im? Düşün şifa gibi ummanın nurdur. Ah saadet içinde bekleyen kuldur. Sevinçten ağlayan hudut bu mudur? Göklerden gelen haber Mehmed'im. Göklerden gelen haber Mehmed'im. Nerede o sevgili yürekte nardır. Gözlerden dökülen aşktır, sevdadır. Arzı hal içinde bin bir efkardır. Dile gelmez olur şanlı Mehmed'im. Dile gelmez olur şanlı Mehmed'im. Şehitler tepesinde vakit yükselir. Ah Yaradan gül yüzünü sevdirir. Nicedir eksilmez artar coşkudur. Vatan sevgisiyle koşar Mehmed'im. Vatan sevgisiyle koşar Mehmed'im. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz de Bursa'dan gelen gül yürekli kardeşimize teşekkür ediyoruz. Ödülü